Değerli arkadaşlarım, bu elektrikli arabalar Türkiye'de mevcut piyasadakiler ne yazarsa yazsın 350-400 kilometre gidiyor ve menzilleri bu. Bunu aşamaz. Üzerlerine başka bir şey yazmaları çok anlamlı değil. Arabalar dur kalk trafiğine son derece uygun ve keyifli. Başka bir sosyolojiye bağlayacağım ben bu işi. Geçen gün bir üçüncü çevre yolunda 150-160 yaptım. Arabaların gidişleri mükemmel fakat şarjı müthiş yiyor. Yani bu arabaların şarj yemede temel enstrümanı sürat. Yani performans arttıkça, hayvan hızlı koştukça eski dönemdeki atlar gibi düşünün. Daha fazla enerji harcıyor, yoruluyor. Enerjisi çabuk azalıyor. Mantık bu. Bu kadar basit. Eğer arabanızı 100 kilometreyi geçmeden kullanırsanız 400 gidersiniz. 150 kilometre ile sürekli giderseniz 250 kilometre gidersiniz. EQB için söylüyorum ama çoğu için aynı. Hadi BMW'nin iX'i de bunu dediklerimden 50 kilometre fazla gitsin, 100 kilometre fazla gitsin olursa. Yoksa diğer birçok şey zaten bu. Burada asıl olan şu. Bakın. Türk futbolu dibe vurmuştu. Almanya'dan Jupp Derwall'i getirdik ve Mustafa Denizli'yi, Fatih Terim'i yetiştirdi Piontek'le falan. Dolayısıyla bizim trafiğimizdeki bu kuralsızlık ve tıkanmışlığı da Alman arabaları kendiliğinden düzeltebilir. Hani bizim gençlerimiz mesela herkes de bu arabadan olsa şimdi şöyle dibine giriyor ya, sen dibine çok girdiğinde yaklaşıyorsun ya, sen diyor hadi yap be. Şu işaret bağırması da lazım. Sen nobransın diyor ve kendi kazıklıyor. Sen durmasan bile o duruyor. Şu şekilde de sürekli uyarı işaretleri çıkarıyor. Şunu demek istiyorum. Böyle dalmalar, çıkmalar, güvenlik fonksiyonlarını yok edemiyorsun. Sesini kapatabiliyorsun ama kendisini yok edemiyorsun. Tamamen devre dışı bırakamıyorsun. Yani trafiğin ıslahı için Orta Doğu insanının medeniyetle tanışması için dışarıdan Alman eli değmeli. Bakın İngiliz falan da demiyorum. Alman. Abdülhamit ve İttihat da biliyordu. Ötekini, berikini, İsveç'i, İngiliz'i, Amerika'yı. Alman. Türkiye'yi düzeltebilecek tek ekol Alman ekolüdür. Hoşça kalın.